Sunucuya girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Hükümdar Craft'ın tanıtımını yapıyoruz arkadaşlar. Hemen hemen geçelim arkadaşlar. Hemen göstermeden. Yanımda kimse yok arkadaşlar. Şu çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar burada etkinlik kasa sanatları var arkadaşlar. Ben yetkili almadığımdan dolayı arkadaşlar bunlar falan çıkabiliyor. Arkadaşlar bununla kazma falan çıkarabiliyorsunuz. Kazma kasası arkadaşlar. Burada hükümdar şeyi koy kasası. Şu burada şöyle şeyler çıkma şansı var arkadaşlar. Böyle koyun 5 64'lük hükümdar koyun çıkarabiliyorsunuz. Burada kit kasası var arkadaşlar. Gönderim Korsan Cadı Buz, Zeus, Siberkit'e kit çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben YouTuber olduğum kurucuya söyleseydim şu an benim YouTuber yetkim falan olurdu. Arkadaşlar şu an şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an geldiğimiz Warp bölgesi arkadaşlar. Market alanı. Baş kastığın paraları harcayarak kendi ekipmanları alabilirsin. Daha çok şu siteye girin diyor arkadaşlar. Burada kazmalar, kılıç var. Taş kılıç var. Demir kılıç var. Elmas var. Netherite kılıç var arkadaşlar gördüğünüz gibi 24, benim şu an 24 param var. Ben onlardan bayağı biriktiriyorum Netherite'e falan gitmek için. Burada setler var. Siz buradan gelişebilirsiniz. Demir var. Elmas var. Ben şu an şimdi Netherite var. Burada kazma falan var arkadaşlar. Kazmalar. Demir kazma. Elmas kazma. Netherite kazmaya kadar var arkadaşlar. Buradan aldığınız parayla buradan çevirebilirsiniz. Buradan da özel eşyalar alabilirsiniz kendinize ve 10 hükümler koyun. Hükümler totem alabilirsiniz. Burada yemek alabilirsiniz. Buradan güç yayı falan alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi normal dünyayı göstereyim arkadaşlar size. Bizi kalbuşlar. Burası sıfır eşyalar oluşuyor biraz geliyor. Burada obsidian arkadaşlar, buradan obsidian set alabilirsiniz kendinize. Buradan korsan set alabilirsiniz kendinize. Karşıda Kendinizi buradan yıldırım set alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan gelerek Nether'a gidip 5 saniye bekliyoruz arkadaşlar. Hemen ışınlayacak bize. 10 saniye bekliyoruz. Ben biraz sıkı. Yani direkt ışınladı bile. 3 kişi var arkadaşlar. Arkadaşlar burada eşyalarını düşüyor. Arkadaşlar buradan bunları alarak buradan 8 paraya Nether soruyor 8 coin 2 alabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda ise şurada ise fight oluyor arkadaşlar. Fight oluyor. Şöyle arkadaşlar. En değerli para arkadaşlar. En alabilirsiniz. Ben şu an neler arkadaşlar 364 hemen etki göstereyim arkadaşlar. Evet. Yani buradan gelişebilirsin arkadaşlar. Arkadaşlar burada. Arkadaşlar. Gelmiyor ya.
Artık altın daha işte acil topluyorum arkadaşlar. Buradan da gösterebilirsiniz. Ben hemen şu Netherite do yani End'e göstermek için 8 oldu. Arkadaşlar ben hem gösteremeyeceğim. Bak böyle işte videonun spamı gidip videoyu kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Diğer videolarda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.